Evet arkadaşlar, böyle şekerler aldım bakkaldan. Şimdi ilk şunu deneyeceğim. Niye patlamıyor lan bu? Hadi aldım. Ağzıma az dökülüyor ama. Az kaldı içinde. Dayım sipariş etti. Şaka yaptım, bakkaldan aldım. Yani benim param yoktu, dayım aldı yani. Ananı sikeyim. Ay, yeni aldığı daşaklarıyla oynuyor. Yeni aldığı daşaklarıyla oynuyor. İki tane daha aldım, üç tane aldım. Aa, dilimin yara yerine çarptı. Ananı sikeyim. Neyse, video bu kadardı.